Arkadaşlar bu mineral sıva. Yüzey sıvası, mineral sıvası dedikleri bu. Bu karılmış hali. Hazırlanmış hali bu mineral sıvanın. Burası da yüzeye uygulanmış hali. Tabi bu son bir rötuş görecek. Burası da rötuş görmüş hali.
Karıştırıyor da şimdi. <laughs>
Evet. Örsele Kemal Usta ile birlikteyiz. Örsele bakayım Kemal Usta.
Gösteriyorum abi, gösteriyorum.
Duvara uygulanışı. Örsele Kemal Usta. Mineral sıvanın ne olduğunu, nasıl uygulandığını izlediniz arkadaşlar. Hoşçakalın.